Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle eğlence parkına girip orada kupa gibi bir şey silahla oraya girip oradan AVM'yi alıyorsunuz. Sırt çantanızı alıyorsunuz ve bir tane daha AVM alıp arabaların yanına gidiyorsunuz. Orada büyük bir dağ var. Oradan atlıyorsunuz. Sonra da onun bakacağız ne oluyor. Bu ne lan? Evet, önce bir girelim eğlence parkında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi girdim. Şuradan kapatalım sesleri. Gördüğünüz gibi girdim. Şu kupa gibi yeri biliyor musunuz? Şuradaki eğitim sahası gibi. Oraya basıyorsunuz. Sonra devam edelim birazdan. Önce birazcık beklememiz gerekiyor. Azıcık bekleyelim. Bu arada bu videoya like atarsanız sevinirim. Bir sürü videom var. Bir sürü değil de 3, 5, 3, 4 videom var. Evet. Nereye geldik lan? Oyun çöktü. Bilmiyorum. Oyun düzelsin. Neredeyiz? Nereye geldik lan? Nereye geldik? Olsun. Buraya geldik. Oğlum gitsene. Heh. Burası mı? Evet. Şuradan AVM'mizi alıyoruz. Sonra şuraya gelip sırt çantasını aldık. Sonra yeniden gidip AVM'mizi alıyoruz. Sonra oradan arabalara gidiyoruz arkadaşlar. Durun bir çıkayım. Çıkamıyorum oradan. Şöyle bir çıkayım. Şu arabalara gidiyoruz. Sonra şu dağdan direkt aşağı atlıyoruz. Hiçbir şey şu an almayalım. Bu arabalar buradan olmuş. Yani şu arabayı almanız gerekiyor. Aha şu. Bu videoyu Tugay Gök'ten izledim. Bakalım oluyor mu diye deneyeceğim. Bakalım. Şöyle. Al, düşmeyelim, düşmeyelim. Düşerseniz de bir sorun değil. Şimdi buradan direkt gaza basın ve şuradan direkt uçun arkadaşlar. Uçun. Ama ben uçamadım. Dur bir dakika, dur bir dakika. Fren, fren, fren. Geriye lütfen. Ben uçamadım buradan ya. Geriye bir gideyim. Çünkü uçamadım arkadaşlar.
Uçamadım ki. Ben geri yeniden gideyim. Allah! Ya. Olsun, bir sorun değil. Yeniden çıkabilirsiniz. Arabaya ne oldu? Yeniden bir çıkabilirsiniz. Sorun değil. Düştüyseniz. Siz benim gibi düşmeyin. Ama düşmeyin ha. Bazı arkadaşlar böyle olması gerektiğini düşünüyor ama böyle olması gerekmiyor. Şimdi şuradan yüksekçe gaza basıyoruz ve şuradan. Ya ben niye uçamıyorum şuradan ya? Lütfen uç artık. Uç uç. Uçar mısın araba? Uç artık çünkü. Uç hadi uç. Uç. Ya sen araba gibi fren. Frene bas. Geri. Çık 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 çık. Ya da direkt gideyim. Sonra aşağı iniyorsunuz. Ya bu ne biçim bir... Ya arkadaşlar. Şu an delireceğim biliyor musunuz? Evet. Evet. Şimdi ne oldu? Oha! Oha! Oldu. Oo, olmuş abi. Mermi yere değiyor mu? Değiyor. Oha oldu. Vay canına. Diyeceksin şimdi bunun ne işimize yarayacak? Ben de bilmiyorum. Böyle Tukay Gök bir video yapmış. Ben de bir deneyeyim ya dedim. Da oldu. Hiç beklemiyordum. Şunun üstüne çıkarak hiçbir şey beklemiyordum. Ya baksana, resmen geziyorum. Şuna bak. Daha duruyor mu, yürüyor mu bile belli değil. Yürüyorum da çok yavaş. Oo. Aşağı nasıl ineceğim? Aşağı inemiyorum. Aha, oh. Şey yatabiliyoruz. Da ben aşağı inmek istiyorum. Nasıl ineceğim? Şuradan aşağı inmem gerekiyor şimdi. Aşağı gerekmiyor inmeye ama ben ne de inmek istiyorum. Nasıl ineceğim? Arabamız şurada. Araba şuradan patlatabilir miyim o arabayı? Hadi Allah. Gel lan buraya araba. Nerede o? Buradan.
Şöyle güzel oldu. Olsun arkadaşlar, videomuzun bir sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olup like atın. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.